Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Anladım.
Hepsi öldü şu anda. Gelselerdi yüzde sekseni çıkardı. Soğuktan öldüler. Kimse gelmedi buraya. Daha yeni gelmeye başladı. Gene de sağ olsunlar. Bir şey diyemiyorum.
Ya ben de daha fazla hani
Şehrimiz yok oldu gitti. Depremin olduğu saatte ben Binevler'de oturuyorum.
kalmadı burada.
Burada Eserçam apartmanda kız kardeşim var. Duyduğum anda buraya kadar koşarak geldim. on yedi saat yağmurun altında kaldım burada. İki gün buraya kimse gelmedi. Kahramanmaraş Belediyesi'nden ve valilikten kimse gelmedi buraya. Burada kendi çabalarımızla bu A bloktan B bloktan beş altı kişi çıkarttık. Kendi güçlerimizle.
Başka şehirler olmasa hala şey yok.
Kendi gücümüzle çıkarttık. Ondan sonra sağ olsun Türkiye'miz yine de bütün şehirlerden geldiler. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Anladım.
Hepsi öldü şu anda. Gelselerdi yüzde sekseni çıkardı. Soğuktan öldüler. Kimse gelmedi buraya. Daha yeni gelmeye başladı. Gene de sağ olsunlar. Bir şey diyemiyorum.
Ya ben de daha fazla hani daha fazla konuşacak bir şey bulmuyorum.
Şehrimiz yok oldu gitti. Şehrimizin ana göbeği arterleri hepsi gitti. Daha uğranmayan yerler var. Daha girilmeyen yerler çok. Çok televizyonlar söylendiği gibi değil, basının söylediği gibi değil. Gelip canlı anlatsınlar burayı. Canlı canlı çeksinler, halkına konuşsunlar. Sağ olsun Türkiye'nin T Iğdır'dan, Edirne'den, Kars'tan, Samsun'dan ilk gelenler Sivas, Tunceli, Şırnak'tan ilk gelen saat on birde bunlar geldiler. Gördüm ben, canlı canlı şahidim. Ama sonumuzun ne olacağını Allah bilir gene de. Hala içeride enkazın içinde yüzlerce, binlerce insan duruyor. Binlerce uğranmadık yerler var. Daha devletin değil, devlete demiyorum. Yani Maraş Belediyesi olarak kimse gelmedi, gelmedi. Ne vali geldi, vali geldi on iki buçuk Stadyumunda çadır vurduruyor beyefendi. Buna da canlı canlı şahidim. İlk günü çadırı bırak da gel şuraya millete bir başsağlığı dile. Moral ver, moral. Su yok, şu yok, bu yok. Ama sağ olsun Türkiye yetiştirdi. Türkiye'miz yetiştirdi. Allah razı olsun hepsinden.
Akrabalarımız var. Şanlıurfa merkezden buraya kendi imkanlarımızla jeneratör, kepçe, hilti, kılıç bunlarla gelip buraya müdahale edildi. altmış yetmiş kişi buraya geldi. Şanlıurfa'dan buraya intikal ettiler. Buradan dört tane canlı insan kendi çabalarımızla, bizim akrabaların çabalarıyla dört tane canlı insan çıkardı. Geçen ikinci gün herhalde, ikinci veya üçüncü gün burada biz buraya müdahale edemeyiz diye bir ekip geldi. Bir ekip geldi. Biz buraya müdahale edemeyiz dediler. Müdahale edemeyiz dedikleri binadan dört tane canlı insan çıkarıldı. Bir tane kız çocuğu, erkek çocuğu, bir bayan çıkarıldı. Toplamda dört kişi çıkarıldı. Bakın, Diyanet Vakfı geldi. Ondan sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nün tırı geldi. Bugün sıcak yemek dağıtmaya başladılar. Birçok kurum var bugün. Bugün geldiler. Ağırlıklı olarak bugün çalışmalar çok yoğunlaştı. Şu arkadaki binadan üç tane canlı insan çıkarıldı. Şu an şu yan taraftaki binadan iki, iki ayrı yerden ışın elbisesi alındı. Oradan şimdi canlı insan çıkarılmaya çalışılıyor. Evet, çok zor bir süreç, çok büyük bir afet. Devlet her yere yetişemiyor. Ama bir organizasyon, bir koordinasyonsuzluk var. Şimdi bizim burada bakın Maraş'ın en merkezi yeri burası. En merkezi yerine bile üçüncü, dördüncü günde gelebiliyorsa bu yani biraz aziyet içeriyor bence. Hepimize geçmiş olsun. Bütün, bütün ülkemize geçmiş olsun. Devletimize geçmiş olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Allah milletimize zeval vermesin. Devletimizin gücüne güç katsın. Milletimiz çok, aslında çok büyük bir millet. Yani birinci günden itibaren buraya yavaş yavaş yardımlar gelmeye başladı. Her yerden yardım geliyor. Her yerden yardım geliyor. Allah herkesten razı olsun. Yani bu bizim milletimizin büyüklüğünü gösteriyor.